Merhaba arkadaşlar, Atom Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Hani bir tane bir kedi var ya arkadaşlar, hani bir yere bırakıyorsunuz böyle takılıyor. Eğer, eğer aileniz onlardan birisi almıyorsanız hiç üzülmeyin. Böyle bileklik varsa elinizde şöyle yapabilirsiniz. Böyle takılabilir bu bileklik. İstiyorsanız kolunuza da uygun olan her yere yapıştırabilirsiniz bu bilekliği. İstiyorsanız şöyle bir göstereyim. Tekrardan. Takılıyor arkadaşlar. Böyle olursa eğer hiç üzülmeyin. Yani kırıldı filan demeyin çat diye ses çıkarsa. O zaman çünkü şey e, takılıyor demek. O hiç üzülmeyin kırıldı mı değil mi diye. E, bu oyuncağı zaten size biliyorsunuzdur. E, eskiden satılıyordu. Umarım şimdi de satılıyordur. Yani onu ben hiç bilmiyorum. Migros'larda falan vardır belki. Yani ben hiç bilmiyorum. Ben gidiyorum gidiyorum görmüyorum ama e, olanlar yapabilir yani. Yani başka yerlere de yapışıyor arkadaşlar. İstiyorsanız göstereyim. Yani yapışmıyor da böyle kalabiliyor. İstiyorsanız şuralara filan yapabilirsiniz. Böyle takayım. Takın. Üstelik daha ince hem kola takılıyor. Onda da kola takılıyor biliyor ama e, o daha büyük. İstiyorsanız yani onlardan alın.
Ben onu aldım.
Yani evde onlardan olanlar alsınlar.
Işıl ışıl birden tek taş kolyeyle değiştirdim. Teşekkürler halacığım.
Evde bunlardan olanlar da yapıştırsınlar istedikleri yere. Bazı yerlere yapışmıyorlar. Yani hala yapışıyor diyorum ya. Bazı yerlere takılıyorlar. Bazı yerlere takılmıyor arkadaşlar. Eğer drone uçurduğumu görmek istiyorsanız Atom Oyuncu yazıp beğen yerine basıp tümünü yerine basabilip veya kanalıma abone olun veya kanalımı e, ha, ben like atmayı unutmayın. Tümünü izleyebilirsiniz.
Bir şey soracağım.
Bye.